Her anınızı özel kılan lüks ve teknolojiyi bir araya getiren Tiggo 8 Pro Max'i gelin birlikte tanıyalım. Dış tasarımındaki zarif ve güçlü hatlarıyla dikkat çeken Tiggo 8 Pro Max, modern detaylarıyla prestijli bir duruş sergiliyor. İç mekanda ise kalite hissini artıran özel malzemeler ve ergonomik tasarım yolculukları keyfe dönüştürüyor. Gelişmiş klima sistemi sayesinde sıcak yaz günlerinde serin, soğuk, kış akşamlarında ise sıcacık bir ortam sunarak her yolcunun konforunu ön planda tutuyor. Güvenlik konusunda da iddialı. Çarpışma öncesi sistemler, acil fren desteği ve daha birçok gelişmiş güvenlik donanımıyla hem sizi hem de sevdiklerinizi koruma altına alıyor. Üstelik geniş iç hacmi ve 7 koltuklu yapısıyla aileler ve kalabalık gruplar için ideal bir seyahat deneyimi sunuyor. Tiggo 8 Pro Max ile her yolculuk ayrıcalıklı bir deneyime dönüşüyor. Aracı yakından incelemek için sizleri showroom'umuza bekliyoruz.